Beşiktaş şampiyon oldu. Fatih Terim son anda bir golle avarajla kaçırdı.
Kardeşim sen Torreira gibi bir beyni, Sanchez gibi bir stoperi, on üç yıldır mücadele eden bir Muslera'yı, Osimhen'i, Icardi'yi alacaksın.
Doğru mu? Galatasaray. Evet. Saygı duyuyorum.
Sonra diyeceksin ki biz şampiyon hakem Arda kardeşler yüzünden olamadık.
Hayır.
Ha. İşte Galatasaray'ın kara borsası.
Evet.
Ya bunlar gerçekten çocuklar bile güler ya bunlara.
Bak. Ha hiç gülemez. Hiç çocuk mu?
Ya bırakın bunları ya.
Abi niye çocuk gülsün? Yapma Serhat.
Bunlar çok yani sığ tartışmalar ya.
Niye çocuk gülsün?
Senin, sen de bunu inanarak söylemiyorsun Adnan.
Abi niye sığ tartışması? Ben bunu yüzde yüz inanarak söylüyorum.
Gerçekten inanarak söylemiyorsun.
Sana ben bir şey söyleyeceğim. Biz bunları yıllarca yaşamadık mı ya? Yapma ya. Galatasaray'ın derin futboldaki devleti kaç tane? Ya Fatih Hoca ile iki tane şampiyonluk, üç tane şampiyonluk kavga dövüşü alındı. Abdurrahim Albayrak sahalara indi. Var kayıtları açıklayacağım dedi Abdurrahim abi. Çok da selam da söyleyelim. Bak biz gene medeni insanlarız. Söylüyoruz. Hepsine selamlar, sevgiler. Erden Timur dedi ki iki yıl önce ben bu ligi bitirmem dedi. Ben de dedi kayıtlar var, evraklar var, dosyalar dedi. Vız diye kaçtı gitti. Böyle deniliyor. Şampiyon olunuyor. Abi yayınla. Ya biz Galatasaray futbolcusuna, emekçisine bir şey diyor muyuz? Çık topunu oyna. Maçta galip geliyorsun. Galatasaray kötü top oynuyor mu? Oynamıyor. İyi futbol oynuyor.
Adnan, dünyada maalesef maalesef bazı şeyler lobiyle yürüyor.
Ama bize müsaade etmiyorlar. Müsaade etmiyorlar. E ya, e yüzde yüz.
Tamam mı? İsrail mesela.
Heh.
Şimdi sen Rus takımlarını her yerden atıyorsun.
O zaman Türk, Türk futbolunda bak o zaman o zaman sana söyleyeyim, Türk futbolunda İsrail'i Galatasaray'dır.
Rus oyuncularını her yerden dışlıyorsun.
Türk futbolunda İsrail'i Galatasaray'dır. Bak hayır.
Adnan, söylediği şeyler çok talihsiz ve bak
Tarihsiz olsun. Her yerde varlar. Her yerde varlar. Aynı İsrail gibi dünyanın her yerinde var. Futbolun içinde her yerde varlar. Bir yerde yoklar. Yok değiller.
yani İsrail benzetmesi bence şık bir benzetme değil.
Tamam geri alayım. Ya geri alayım tamam İsrail, İsrail demeyeyim.
Çünkü yani İsrail'e bugün özellikle biz Müslümanlar, İslam kesimin büyük bir tepkisi ve nefreti var.
Sen dedin diye. Abi sen açmadın. İsrail konusu sen açtın. Ya niye olmasın?
İsrail'in yap bak şunu demek istiyorum. Dünyada lobi maalesef çok önemli. Kabul edersin veya etmezsin. İsrail'in nüfusu ne kadar? on milyon.
altı yedi milyon olsun.
on bak yani yarım İstanbul kadar değil mi? on milyon abi nüfusu. Yarım İstanbul kadar diyorum sana. Bakıyorsun Euroleague'de Maccabi Tel Aviv takımı aslanlar gibi oynuyor ve yaptıklarına bakar mısın iğrenç diye. Bak iğrençlik diyorum. Fenerbahçe takımı ev sahibi bu hafta Maccabi ile maçı vardı.
Evet.
Fenerbahçe maçı nerede oynadı biliyor musun? Nerede?
Söyle burada oynamadı.
Litvanya'da oynadı.
E bu kadar işte.
Buradan dört saat uçtu Litvanya'da.
İşte Beşiktaş'ta zorluyorlar.
Beşiktaş, bak Fenerbahçe kendi Ülker Arena'da oynaması gereken maçı İsrail lobisi yüzünden gidiyor, Litvanya'da oynuyor.
Zorluyorlar. Maçımız var ya. Bitti. İşte Türkiye'de de Galatasaray lobisi yüzünden birçok takım Beşiktaş'ın özellikle şampiyonlukları kaçmıştır.
Sen bu lobiyi yıkamıyorsun abi. O on milyonluk ülke dünyaya, Orta Doğu'ya hükmetmek istiyor.
Biz de burada. Vallahi var ya harika örnek verdin, ağzın bal yapsın. Biz de Türkiye'de Galatasaray lobisini yıkamıyoruz.
Ama Galatasaray'ın yapmış olduğu sen başarıları, Galatasaray'ın yapmış olduğu doğru transferleri, Galatasaray'ın yapmış olduğu doğru yapılanmayı görmezden gelip olayı sadece lobiciliğe, e, kurulara etki etmeye, haksız kazanca yaslarsan bence Beşiktaş ve Fenerbahçeliler büyük bir yanılgı içinde yer alır.
Yıkamıyoruz işte. Yıkılmıyor. Ya abi ben yap. Doğru. Katılıyorum. Var. Bunlar da var. Gelmem. Hayır. Bak Beşiktaş ve Fenerbahçe niye bu kadar peki Beşiktaş ve Fenerbahçe feveran ediyor?
Çünkü Galatasaray, Galatasaray doğru transferler yaptığı için, saha içi organizasyonunu doğru yaptığı için bir Fatih Terim'i çıkardı.
Sen bana sordun. Ben de sana sorayım. He. Evet. Evet. Evet.
Beşiktaş ve Fenerbahçe çıkartamadı. Bir Okan Buruk'u çıkardı kendi evladını.
E tamam. Ola, olabilir abi. Çıkartmak zorunda değil ki. Helal olsun Galatasaray bunu yaptı.
Fener, Beşiktaş kendi evladını yok etti.
E ya, ke,
Kumarcı Sergen, at yarışçı Sergen, çekirdekçi Sergen, e, kadın kız peşinde koşan Sergen diye bu söylentileri çıkartanlar Beşiktaşlar.
e tamam. Abi bak sana ben bir şey söyleyeceğim. Ya bana ne?
Beşiktaşlar kendi evlatlarına zarar veriyorlar.
Sergen işini yapsın.
Galatasaraylar kendi evlatlarını alıp yüceltirken Beşiktaşlar yerle bir ediyor. Fenerbahçeliler, Galatasaraylar bunu yaparken Fenerbahçeliler Serhat Akın'a Ali Koç düşmanı diyorlar. Ümit Özat'a e, Acun düşmanı, Emre Belözoğlu. Yani Fenerbahçe ve Beşiktaşlar kendinden çıkan insanlara kötülük veya onları topluma kötü göstermeye çalışırken Galatasaray ne Ergün Pembesi'ne, ne Suat Kayası'na, ne Tugay Kerimoğlu'na, ne e, Emre'ye bile artık söylenmiyorlar.
Bu bu yöneticilerin sorunu işte. Heh. Bak bu. Tam bu yönetici. Hangisine?
Onlar kendi değerlerini yüceltiyorlar.
Abi sana bir şey söyleyeceğim.
Ya Fenerbahçe'de Volkan Demirel bile hain, ondan sonra kötü bir teknik direktör sıfatıyla anılıyor.
E tamam. Abi niye? Sana bir şey söyleyeceğim.
Ali Koç'u Ali Koç neden gönderdi? Aziz Yıldırım'ın ajanı diye gönderdi Volkan. Yani Fenerbahçe'de ve Beşiktaş'ta maalesef kendi oyuncularına karşı bir yok etme, bir değersizleştirme var.
Ya ne ajan olacak Volkan abi? Peki. Peki. Şimdi ha.
Galatasaray'da tam aksini yapıyor.
Tamam Galatasaray tam aksini yapıyor diyorsun sen. Galatasaray'ın değerleştirdiği kim?
İşte İmparator Fatih Terim.
Türkiye'nin en güçlü, Türkiye'nin en güçlü, yıllarca Türkiye'nin en güçlü teknik direktörü bir tanesi Fatih Terim.
Tamam. Galatasaray ne yapıyor?
Fatih Terim. Bak bir dakika.
Zaman zaman geliyor Fatih Terim'i tokatlıyor değil mi?
Fatih, Fatih Hocam sadece Fatih Hocam mı?
Bak Galatasaraylar, Galatasarayların yaptığı lobicilik şu.
Güçlü bir karakter. Güçlü. Ne lobicilik var?
Fatih Hoca'yı büyük bir şaşalı bir şekilde getiriyorlar.
Söyle. Ee, getiriyor.
Sonra algı yaratmak için, adamı göndermek için her türlü oyunu çevirip Bizans oyunlarıyla adamı alaşağı ediyorlar.
Sonra destekliyor. Her türlü. Ama ya Ünal Aysal demedi mi?